FM24 Mobile taktikleri, FM24 Mobile ile ilgili eğlenceli kariyerler, FM24 Mobile hileleri ve FM24 Mobile adına her şey. FM24 Mobile severler. Evet, arkadaşlarımız çok merak ediyormuş. Korner taktiği nasıl oluyor? Kimlere kullandırılmalı? Belki çoğunuz biliyordur bunu. Friki kim kullanmalı? Ne yapmalıyız frikiklerde? Özellikle kardeşlerimiz soruyormuş. Soruyor daha doğrusu, soruyormuş, biraz saçma oldu. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Taktiğimize geliyoruz. Duran topları buradan ayarlıyorsunuz. Belki bilmeyen vardır. Penaltıcıya kadar göstereceğim. Penaltıyı çeken de bak şut özelliği var. Ben burayı yuvarlayacağım. Şut özelliği var. Şut da en iyi şut atan oyuncuya vereceğiz. Bak bizde en iyi şut atan oyuncu Osimhen. Ondan sonraki oyuncu Matheus Cunha. Gördüğünüz gibi bir Osimhen, bak Osimhen 19 olduğu için Osimhen de, bunları iyice dinleyin. Eminim bir penaltıdan, bir kornerden, bir frikikten maçı çevirirsiniz. Kritik maçlarınız olur, güçlü maçlarınız olur. Böyle iki takım da gidip gelirken bir frikik olur, bir tane frikikten atarsınız, 1-0 yenersiniz, rahatlarsınız. Bunlar önemli detaylar, önemli incelikler. Buraları iyice atlamadan dinleyin arkadaşlar. Dediğim gibi penaltıda özellikle şuta bakıyoruz. Ben tik attığım yere şuta bakıyoruz. İlk 11'de şutu en yüksek olan 1. Bak ilk 11'ini kurdun. Burada seçtim. Mesela ben de kim var? Ondan sonra Talisca var. Talisca'ya da verdim. Diyelim ki bu oyuncular olmadı gitti. Şöyle bir gene göz gezdiriyorum. Ben adamla bak Lukaku 20'ymiş ama Lukaku kirada olduğu için onu çağırmadık. Ellemedik onu orijinalliği gitmesin diye. Burada mesela Gonçalves varmış. Gonçalves'i de 4. frikikçi olarak aman penaltıcı olarak koyabilirim. Gelelim penaltıya. Friki'ye. Frikikleri penaltı gibi nasıl kullanacağız? Yine burada ilk 11'de şutu en yüksek. İlk 11 kafanızda tasarladınız. Ben bunları oynatacağım diye. Bak bu sefer şut sağa gitti. Gördüğünüz gibi ilk 11'de şutu en yüksek olan oyunculara, yine burada Talisca'yı da ekledik. İlk 11'de şutu en yüksek oyunculara verdik. Sağda solda şutu en özel, ayaklarına bakmayın. Ayaklar aldatır. Geçin onları ya. Bu oyunda öyle bir kafa yok. Yok sağ ayak soldaymış, yok sol ayak sağdaymış, hiç alakası bile yok. Emin olun bak buna. Çünkü ben bunu sürekli kullanıyorum. Normalde mantıken ne olmalı? Talisca buradan vurmalıydı. Osimhen'le Matheus Cunha da buradan vurmalıydı. Sağ ayaklı olduğu için. Talisca da sol ayaklı olduğu için. Ama bunlar cepheden karşıdan gören frikikler olduğu için burada Bu şekilde ayarladık. Neye baktık? Şuta. Şuta ayarladıktan sonra bak burada hücum var. Yine ben bir tik içine alıyorum. Bilmeyen kardeşlerimiz olur. Bak böyle şut olarak burayı seçiyorum. Burada adam direkt şut atsın. Tamam bak burayı ayarlayın. Burayı şut ayarlamazsanız frikikten gol bulma şansınız düşer. Bak sadece ceza sahası dışındaki yerleri şut olarak ayarlayın. Sağdaki soldakini boş bırakın. Burada en iyi pas atan oyuncun orta atıyor. Aslında bunu en iyi kafa vurana diye de ayarlayabilirsiniz. Şöyle. En iyi kafa vuranı ayarlayabilirsiniz. Direkt arka direğe doğru ya da ortaya doğru kesiyor. En iyi kafa vuran oyuncunuzu açıyor. Bunun da etkisi fazla. Emin olun burada bu şekilde de kullanabilirsiniz. Sağdaki soldaki en iyi kafa vurana ben yapmadım. Serbest bırakıyorum. En iyi kafa vurana bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Emin olun ki bunun faydasını görürsünüz. Ama daha gerisini ellemeyin, olur mu? Burayı ellemeyin. Burada çünkü defanstan, orta sahadan paslaşarak da oyun kurabiliyorlar. Belki denk gelmişsinizdir, bilmiyorum. Bu şekilde siz burada dediğim gibi sadece bu sağ sol en iyi kafa vurana ceza sahası dışında özellikle sağ sol cepheden direkt kaleye şut atın arkadaşlar. Bu şekilde ayarlayın. Gelelim en kritik yere. Kornerlere. Kornerde yine şöyle geldik. Kornere gidelim. Göstereyim, anlayın mantığı. Kornerde şöyle sağa sola bir gideyim bak. Gördüğünüz aynı isimler. Burada ise pası en yüksek olana. Yani aslında bizim burada Labutka'yı sonradan aldık. Evet burada yapmamız gereken bak kaldırdık beraber yapalım. Bak ilk önce Labutka. Eğer ilk 11'de oynatacaksam. Benim normalde Luis Alberto vardı. Şöyle göstereyim. Nerede Luis Alberto? Onun da 17 gördüğünüz gibi. Labutka ya da Luis Alberto. Hadi Luis Alberto ilk vuruyordu. Asist krallığı gitmesin diye bu şekilde yapabilirim. İkisi de 17 olduğu için bu şekilde sağda solda Fernandes'i kaldık. Fernandes 15'miş. Tabii o zaman Labutka yoktu. Burada Labutka'yı alarak şöyle Fernandes'i Luis Alberto'ya gidersek 2 ya 7 asistin emin olun ki 5'i kornerdendir ya da yan toplardandır, emin olun. Burada yine free kick yapmış ya korner kullananlar gibi pası en yüksek olanlar. Bak şöyle geldik. Yani kornerde bakacağınız yer pas. Görüyor musunuz? En sola aldı. Pası en yüksek olan oyuncuya korner kullandırın. Faydasını göreceksiniz. Emin olun size bayağı etkisi olacaktır. Evet şimdi de geldik korneri nasıl kullanacağız? Burada hücuma geldik arkadaşlar. Yakın direğe orta görüyorsunuz. Hem sağ hem solda yakın direğe orta atarsanız sizin burada gol bulma olasılığınız çok yükseliyor. Burada dikkat etmeniz gereken defanslardan bir tanesi. Mesela görüyorsunuz Thiago Silva ben de kaleci marka ederken Badişli, yani bu adam hava topunda bak 17.
Thiago Silva da 14, bak görüyorsunuz. Markaj olarak daha yüksek ama Badiashile burada hava topunda yüksek olduğu için ön direğe bak görüyorsunuz, yakın direğe hücum yapacak. Artı bir de forvetimiz bak yakın direğe hücum yapacak. Bu iki oyuncu görüyorsunuz hava topunda üstün. Bu şekilde ikisi beraber bak görüyorsunuz hava, bak doğru adamları seçin. Hava topunda Osimhen'i görüyorsunuz 16. Badişli'yi görüyorsunuz. Badiashile herhalde böyle okunuyor büyük ihtimalle hava topunda. Burada yakın direğe hücum edecek oyuncunun asla markajına top kapmasına falan bakmayın. Yine terse döndüğünüzü görüyorsunuz. Bak yine aynı hesap. Kaleci marka eden Thiago Silva, yakın direğe yükselen yine Badiashile ve Osimhen. Neden? Çünkü hava topunda bu oyuncuların özelliği yüksek olduğu için gayet güzel, verimli. Kornerden gol bulma özelliği daha yükseliyor arkadaşlar. İşte 19 maçta 10 gol. Bir Badiashile diye gidelim. Full oynattım hatırlamadım ama evet o gol atamamış maalesef. Neden atamadın? Sen Thiago Silva atmıştır Allah bilir. Evet. <laughs> Osimhen ön direğe hücum yaptığı için gördüğünüz gibi bu şekilde yakın direğe orta açtığınızda evet bu seviyede defanslarım gol atamamış ama genelde seviyede defanslarım bayağı gol atıyor. Badiashile'nin bir özelliğine daha bakalım. Ben hızlı hızlı ayarladığım için bunları şöyle uygunluk değil de pardon özür dilerim. Burada neyine bakabiliriz? Form, ilişki, durum, durumda var mıdır? Fiziksel olarak yok. Nereden bakıyoruz? Pozisyonlar. Şeyini arıyorum aslında. Kişisel, pardon kişisel değilmiş. Stoper. Buralarda pek özelliklerine girmemişler galiba. Boy falan bakıyordum da uzunluğuna falan. Neden göremedim? Acaba direkt profilin kendisine mi? Bakalım. Çok iyi. Bilmem ne. Defans, stoper. Burada gösteriyor mu boyunu falan? Boyunu falan göstermiyor. Gören var mı? Bilen varsa lütfen yorumlara gelsin. Bakalım burada ne diyor? Buradan da bulamadım. Gördüğünüz gibi bilenler lütfen yorumlara gelsin. Bu şekilde yani gerçi burada hava topunda zaten üstün olması bu adamı zaten, ama dediğim gibi bu seviyede mesela defans gol atamamış. Diğer seviyelerde mesela Abdülkerim vardı. Yine Galatasaray'da. Şeyde olsun ne onun adı? Fener'de olsun mesela Dzeko daha çok ön direkte gol attığı için mesela forvetler daha ön planda. Yani şöyle bir şey. Eğer bu taktiği kullan, yani 4-4-2 çift forvet oynayacaksanız iki forvette hava topunda iyiyse eğer İki forvetiniz de hava topunda iyiyse eğer ikisinde bu Badiashile mesela iptal edip de ikisini yakın direğe hücum edip de gol arayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, inşallah korner ve duran top, daha doğrusu duran top organizasyonlarını anlamışsınızdır. Atlamayıp güzelce yaparsanız emin olun her maç olmasa da 2 maçta bir, 3 maçta bir siz bir free kick, bir penaltı, bir korner gollerinden ön plana çıkabilirsiniz. Burada isimlerden, kariyerlerden çok dediğim gibi özelliklere bakarsanız mesela şut özelliği olsun, penaltı, free kick'te baktık. Efendime söyleyeyim Lobotka'ya geldik, pas özelliğine baktık. Kornerde olsun, yan toplarda olsun. Bunları güzelce değerlendirirseniz siz de başarılı olursunuz. Sante'de efsane ses çıkarttı yalnız bu arada. Ben Hamza Ayaz. Duran Top organizasyonu size anlattım. Başka videolarda görüşmek dileğiyle sırada taktik videolarımız gelmeye devam edecek. Allah'a emanetsiniz. Bu arada eğer beni seviyorsanız PUBG videom var. Lütfen izleyip o 23 kilolu olan izleyip sonuna kadar izleyip like atıp yorumlarsanız geldim diye selam verirseniz ben de çok mutlu olurum. Allah'a emanetsiniz.